Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Yine ilgili olarak bölümünü soru öncülüğünde gördüm arkadaşlar. Şıklardan yararlanarak sorumuzu çözüyoruz. Birinci cümlede birleşik sözcüğe yer verilmiştir. Şairin ustalığı şiirinin bunca gerçek kahramana rağmen kendi gerçekliğini koruyabilmesinde yatıyor. Koruyabilmesinde derken birleşik bir eylem olduğunu, ebilmek birleşik eyleminde kullanılmış bir birleşik eylem olduğunu görüyoruz. Birleşik sözcüğe yer verilmiştir diyeceğiz. İkinci cümlede sıfat fiil kullanılmıştır. Anası mezar dikecekmiş eklerini alan, eskiden fiilken artık sıfat görevinde kullanılan bir sözcük aramamız gerekiyor. İlker İşgören'in Bir Hayat Uzağı adlı şiir kitabı bireyin çocukluktan başlayan, başlayan derken an ası mezar dikecekmişteki an ekini alan bir fiil olduğunu, yani bir eylemsi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Üçüncü cümle isim cümlesidir. Yükleminin isim olması ek eylemler veya yardımcı eylemler vasıtasıyla yüklemleştirilmiş olması gerekiyor. İnsan ruhunun yalnızlığını derinlemesine tahlil ve tasvir eden 38 şiirden oluşan bir toplamdır. Yine dır ek eylemiyle birlikte arkadaşlar bir isim cümlesi olduğunu görüyoruz. Dördüncü cümle sıralı cümledir. Varoluş sorunlarıyla yüz yüze geldiğimiz anları kendinden yola çıkarak anlatıyor yazar. Burada bir yüklem, bunu yaparken de yalın ve akıcı bir üslup kullanmayı tercih ediyor diyerek iki yükleme olan sıralı bir cümle olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Beşinci cümle basit yapılı eylem cümlesidir. Kitabındaki aynadan kendine bakarken aslında hepimize anlatıyor bu şair bu kitapta. Bir eylem cümlesi olduğunu görüyorum ancak sorunun içerisinde, cümlenin içerisinde bakarken şeklinde oluşturulmuş bir zarf fiil eki almış. Zarf fiil eki almış sözcük gördüğüm için arkadaşlar 5. öncüldeki cümlenin birleşik yapılı bir cümle, birleşik bir cümle olduğunu, yani basit yapılı bir cümle değil, birleşik yapılı bir eylem cümlesi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Doğru cevabımız Edirne geliyor 11. sorumuzda.